Herkese merhaba arkadaşlar, bugün böyle bir oyundayız. Bu ne lan? Arkadaşlar burada amacımız şu gördüğümüz kurbağa. Bak. Bu kurbağa bizi kovalıyor, biz de kaçmaya çalışıyoruz. Biz de masumlar olarak süre bitene kadar kaçıp arkadaşlarımız bayılırsa gidip kurtarabiliyoruz. Şimdi bu arkadaşımız canavar olmuş, bizi kovalayacak. Ya anlayacağınız bir canavardan kaçıyoruz burada. Kurbağalardan kaçıyoruz, kurbağalardan. Mesela tostuna karşı bir gel. Aga be, aynı geleceğin bir hiçbir şey göremiyorum. Şarkı da eklerim inşallah buraya bir tane. Çıktı sokak. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Arkadaşlar bu video sizden 5 like anını kim osuruyor? Alarm çalıyor. Ama çok da umurumda. Oha, benim sarayım. Ağaç çıkmış sarı. O neydi lan? Aynı kanka, kafanda balık var bir yüzün yok. Aga be. Şimdi canavar çıkıyor. Ay kaç. Oğlum kim osuruyorsa söylesin. Hile bu, çift zıpladı. Oğlum şimdi canavar gelipmiş beni öldürüyormuş. Ne gülerim diye. Beyler koşun, bizim karşı kırbaç vuruyorlar. Beyler koşmayın, bize kırbaç vuracaklar. Oğlum neyi izliyorsun? Film izlermiş gibi izliyor. Kırbaç vuruyor karşımıza. Niye döndün? Kokusu mu saf? Ananı kırbaç vurdu. Arkadaşlar kaçın, kırbaç yemek isteyen kaçın. Kırbaç yememek isteyen kaçsın dedi. Oğlum ben lavaboda böyleyim aynı. Oğlum şu an kendimi lavaboda hissediyorum ya. Gece 3'te lavaboya gidince ben. Benim gördüğüm şeyler. O canavar kardeş, Allah bereket versin be ya. İşler nasıl? Nasıl balta saplıyor? Oğlum yan sapla götten sakla. Anladın mı? Oğlum bu da bacon. Bacon leysi sebebuz kardeşiz. Kaçın, benim de götüme sokacak. Aslında ben yok. Oğlum ışığı verin arkadan.
Yanlış anlaşılacak oğlum, boş ver. Bak oğlum seni bir uçarım feliğini. Gel lan buraya, kaçma korkak. Oğlum alayını deşeceğim senin, alayını alayını. Gel lan 1v1. Ha kızları bence kovalarsın. Gel bana. Ona ne kaçayım. Hop saplar geçerim böyle iki. Senin aslında ben Yanını seven Icardi seven kalmasın. Icardi bizi durduramaz, sen bunu anlamazsın. Icardi vurup çakar yine sana vurar. Elinde kalan tozları sana ayrı var. Yaşadığım acılar sana bir değer kalar. Soldum ya yine bu hayattan var ya. Kesin Batu bana girecek. Kesin Batu bana girecek. Kurtuluşum yok. Bacon Reis kovalıyor. Bacon değilmiş, Victor'muş. PUBG'den kurtuluşum hep aklımda. Nino Nino. Merdivenler gelip kafa patlatıyor. Yatak daha keşke birileri oluyor. Şu an kurbağayı dikizliyorum haberi yoktan. Aa, o gülüm kuşu. Dikizliyorum seni. Gördüğüm hatta sana bir yatta. Sen bilmezsin gülüm kuşum. Şarkımlarımı nasıl biliyor. Bu arada arkadaşlar oyunun ismini başlığa yazacağım. Ay, şimdi bana sövüyorlarmış ne bir aman var bir. Arkadaşlar burada gizli geçit var, hemen şöyle gerek. Bize girdi. Neyse onu karıştırmayalım biz. Gördüğünüz gibi kaza sihirbazlık gösterisi nasıldı? He sahi kanka. Hazır fırsat varken öldürüyor. Oo kardeşim sen benden yanasın. Şöyle vurayım kırmızı vurayım. Arkadaşlar göt göte vermemiz lazım yoksa öleceğiz. Kaç reis kaç. Kaç duymadı kaç. Oo Batala kaç geliyor.
Beleşmiş yalan. Dolandırılık var. Arkadaşlar bu arada bu seri değil ki oğlum, bu dur bir dakika. Ulan hayallerimde böyle kılıç elimde tutuyordum. Kurbağa geldi bana kurbağa. Bir gün gidiyordum. Oyunda ışınlandım. Yaptığım bakalım mektup olarak ne gelmiş. Hemen. Oo çok güzel, çok iyi, muhteşem. En sevdiğim. Bu benim sarayım, senin kralıyım. Sen bunu anlamazsın. Leydim kusura bakma. Ben seni seçtim. Götüm bir geçtim. Kusura bakma kralım. Seni bir ara pandikledim. Oğlum o balığı en sonunda aklın çıkarken yiyeceğim. Onları topaş. Topaş değil pardon. Oğlum boş verin kurbağayı. Bunu çalak, bunu çalak. Dur bir dakika, yoksa bu kurbağaya neredesin? İnternet. Ulan senin ben ah. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bu videoda 5 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Saygıyla kalın.